Refugee Life News'ten umut yolcularına buradan kocaman merhaba. Size bir mülteci olmak ne demek? Hiçlikte hiç kimse olmak ne demek? Bunu bazı hikayelerle bağlayarak anlatacağım. Bugünkü konum bu. Zirvelerin tahtı ona ait. Tüm uygarlıkların değişmez sembolü. Kartallar. Gökyüzünün kralları. yirminci yılın sonunda ölürler. Kartallar hayatta hiç kimsenin yapamayacağını düşündüğü şeyler de yapabiliyorlar mesela. Bu kudretlerinin dışında. yirmi yılın sonunda kartallar bir ayine giriyor. Diyorlar ki tekrar bir ben yaratmak istiyorum. Ama bunun bedeli ağır. Nedir bedeli? Önce gagalarıyla bütün tüylerini tek tek yolarlar. Bu büyük bir ızdıraptır. Sonra sert bir kayaya gagalarını vurarak kırarlar. Ve böylece aylar süren bir çaresizlik, bir acı içinde yaşarlar. Ve sonra gagaları tekrar yerine gelir, bütün tüyleri tekrar çıkar ve bir yirmi yıl daha yaşam hakkı kazanırlar. Ve yeniden bir ben yaratmak, küllerinden doğmak hikayesi. İşte kartalların buradan sizinle bağlayacağım konusu şu. Nasıl mülteci olunur? Nasıl başardık? Peki mülteci olmak bir hiçlik mi? Hiç kimse oluyor musun? Evet, oluyorsunuz arkadaşlar. Vazgeçmezseniz oluyorsunuz tabii. Ama işte buraya kadar gelmek sorun. Buraya kadar geldikten sonra gerçekten yeniden bir siz yaratmanın başlangıcına adım atmış oluyorsunuz. Bizler şu anda hiç kimseleriz. Yani aslında bir adımız, bir soyadımız, bir bayrağımız, bir toprağımız, bir sınırımız, bir kültürümüz. Yani aslında hiç kimseyiz. Sığınmacıyız artık. Yani korunmacı. Lütfen bizi koruyun demişiz. Kendimizi bir başka ülkenin, bir başka kültürün, bir başka dinin, bir sürü değişik yaşam tarzının içine atmışız. Dil bilmiyoruz, kültürden haberdar değiliz, kendimizi daha geliştirememişiz falan. Duygularıyla bir yerlere atlıyoruz değil mi? Yani sıfırdan bir sen yaratmak. Mesela ben bundan sonra ismimi nasıl istersem öyle söyleyeceğim. Mesela bir, bir hikaye yazacağım. Diyeceğim ki bu benim. Ben böyle biriydim, böyle oldum. Artık o sizsiniz.
Nasıl bir başlangıç yaparsanız o başlangıçtaki yaratacağınız kişilik, karakter gerçekten siz olacaksınız. Bunu, bu fırsatı kaçırmak çılgınlık olur. Yani düşünsenize, sıfır kilometre bir siz yaratıyorsunuz. Gidiyorsunuz, artık hiç kimse sizi tanımıyor. Yani öyle düşünün, öyle karar verin, öyle hayal edin. İltica ve mültecilik sürecindeki e, gerçek olan en büyük gerçeği anlatıyorum size. Ne hissettiğiniz, ne yaptığınız ve nasıl olması gerektiğiyle ilgili artık kimsiniz? Bu en büyük sorunuz oluyor. Yani geliyorsunuz, e, iltica edene kadar olan bir süreciniz var. Diyelim ki sığınmacısınız. Sadece koruma talep etmişsiniz ve başka bir ülkeye gideceğinizi söylüyorsunuz. Tamam, sizi bıraktılar. Ama size sadece o ülkenin içinde size verdikleri o kağıtla dolaşabilirsiniz. Para harcayabilirsiniz ama herhangi bir bürokratik herhangi bir şey yapamazsınız. Sıfır. Hiç kimsesiniz yani. İşte böyle olunca neler olduğuyla ilgileniyorsunuz. Tabii sorular yüzlerce defa yenileniyor. Hayatınızda hep farklı gündemle e, uyanıyorsunuz. Bu durum mülteci olmanın nasıl bir duygu e, serüveni içinde olduğunuzla ilgili. Her gün sizin hakkınızda yeni kararlar alınıyor. Bir açıyorsunuz, başka bir haber e, portalından haberi duyuyorsunuz, araştırıyorsunuz ve aman tanrım bu bizim için iyi bir şey değil demeye başlıyorsunuz. Yani yolculuğunuzun içinde bu kartalın hikayesinde olan bu süreç devam ediyor. Acı, ızdırap, e, endişe, e, ne olacağını bilmediğin bir gelecek kaygısı ve, ve, ve de daha bir sürü şey. Hep söylüyorum bazen. Bu bir Netflix filmi değil dostlar. Bu gerçek hayat hikayesi ve olduğunuz şey e, veya dönüş, dönüştüğünüz şeye bakıyorsunuz. Ben şimdi neye dönüştüğümü düşünüyorum. Hala savaşan, hala bir şeylerin e, geç olmadığına inanan, e, burada bu YouTube projesini başlatarak önümdeki bütün bazı engelleri aşmak için çaba sarf ediyorum. Bu sıra dışı umut yolculuğunda nasıl ayakta kalınır? <clears throat> Hayat size gerçekten şartlarını en kısık, e, minimum dereceye getirerek sunmaya başlıyor. Ödüllerinizin hepsi elinizden alınıyor. Artık şansınızla ve bilginizle ve gerçekten ısrarınızla olan bağlantılar bunlar. Hepsi birbirine bağlı. Eğer ısrarcı ve gerçekten amacınıza, hedefinize kilitlenmiş, vazgeçmeyen, her şeyin sizinle başladığına inanan ve tekrar bir siz yaratabileceğinize inanıyorsanız, işte o zaman yolunuza çıkan engellerin yavaş yavaş zorluktan kolaylık derecesine doğru ilerlediğini görüyorsunuz.
Buralarda neler yapıyor tabii insanlar. Geliyorlar gizli, kaçak bir şekilde inşaatlarda. Ellerinden hangi meslek geliyorsa o konularda e, iş istiyorlar. E, tabii yüzde otuzu, yüzde kırkını veriyorlar günlük yevmiyenin ama insanlar bu şekilde de ayakta kalıyor. Yani yaşamınız artık hep bir belirsizlik ve bilinmezlik içinde geçiyor. Korkularınız eğer paranız yoksa gerçekten kat ve kat artmaya başlıyor. Çünkü artık dediğim gibi hiç kimsesiniz. Hiç kimse olmanın bedelleri gerçekten kolay değil. Güçlü ve kudretli, parası, parası gerçekten e, yeterli olan kişiler varsa bu insanlar tabii bunun e, e, sunduklarıyla bu imkanın daha hızlı hareket edebiliyorlar. Ama büyük bir bölümü, düzensiz göçmenlerin, sığınmacıların büyük bölümü bu yolculukta gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyorlar. Şimdi düşünüyorum, sığınma talebinden iltica talebine geçiş sürecini acaba Yunanistan'da mı yapsam diye. Yani aslında daha böyle e, güzel hayallerim de var tabii ama bazen insanlar gözünün önündekini göremezler ya, hani bakarsın ama göremezsin. Ben hep bardağın bu tarafına baktığım için, yani dolu tarafı olayı, hep o tarafını da görmek isterim. Ve bunu deniyorum şu anda. Yunanistan'da yaşanır mı? Yaşanır. Neden yaşanmasın? Bakın burada ev kiraları üç yüz üç yüz elli euroya dayalı döşeli evler var mesela. Elektriği suyu içinde oluyor bunların. Sonra ne bileyim, yani şu anda mesela otobüsler, tramvaylar, şunlar bunlar hepsi bedava. Kimse para vermiyor arkadaş. Ondan sonra ne bileyim, yüzlerce dükkan kapalı. Yüzlerce. Dedim ya daha önce de. Yunan halkı kapatmış gitmiş. Yani o kadar güzel sokaklarda, o kadar güzel mekanlar, o kadar e, harika yerler var ki ama hepsi kapalı. Yani paranız varsa burada da bir hayat kurabilirsiniz. Zaten örnekleri o kadar çok ki. Yani demek istediğim, düşünüyoruz işte. Burada mı kalalım? Buradan gidelim mi? Gittiğimiz yerlerdeki hayat hikayemizi devam etsin mi? İşte bu YouTube projesi devam etsin mi? İşte bunları düşünüyoruz. Bazen de kalalım mı diyoruz. Bazen de ertesi gün ya gidelim artık falan oluyoruz işte. Arkamızdan tabii kanunlar da kovalıyor. Durmuyorlar. Aşı zorunlulukları, şunlar bunlar. İşte bir sürü şey. Ve ben mesela aşıdan kaçıyorum açıkçası. Aşıyı istemiyorum abi. Aşı karşıtıyım çünkü. Yani Yunanistan'ın diğer bölümünde geçen gün ayaklanan bir grup vardı işte. Aşı karşıtı olan Yunanistan'ın yüzde elli beşini oluşturuyor. Mesela onlardan biri olabilirim gidip. Ben de sizdenim falan derim yani. Neden olmasın? Aktivistlik işte. Aktivist de olabilirsiniz mesela.
Yani mülteci olmak, sığınmacı olmak öyle kolay iş, kolay zanaat değil arkadaşlar. Zor, zor zanaat yani. Biraz evvel anlattığım konuda da zaten bir direniş var, görüyorsunuz. Yani bir yerlere taraf olmak zorunda hissettiğiniz anlar oluyor mesela. Ben de bunlardan bahsediyorum. Bu yolculuk gerçek bir umut yolculuğu ve dediğim gibi zor ama meşakkatli ama bir bedel ödemeden de Kartal hikayesinde olduğu gibi sıfır kilometre sıfırdan yeniden bir hayat hikayesi başlatmak, işte o zaman gerçekleşme imkanı ve yükselen bir sürece giriyorsunuz. Bu mülteci yolları, sıra dışı hayat hikayeleri, bu yollarda yaşananlar, bu sürecin sığınmacı olduğunuzdaki hali, ilticacı olduğunuzdaki hali, yani hepsi bir farklı hallerde sizin karşınıza sunuluyor. Hayat sunuyor bunu size. Yani sınav gibi düşünün, bir oyun gibi düşünün. Kazandıkça, geliştikçe, bildikçe, öğrendikçe level atlıyorsunuz, bir üst level'a geçiyorsunuz. Bu yollarda kavgalar, cezalar, e, küslükler, dargınlıklar, acılar, yani aklınıza gelebilecek bütün insani e, değerler geçiyor ama ve sürekli geçiyor yani. <laughs> Az ve az bir durum değil yani. E, bu sürekliliğin içinde tabii e, yaşamınızın kolay olmadığını, daha zorlaştığını görüyorsunuz. Kıssadan hisse şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer yaşam haklarınız elinizden alındıysa, yapacağınız bütün, e, e, alacağınız bütün kararlar e, sizin yeniden bir siz yaratmak için şansınızın olduğu kararlar olacaktır. Ben bunu yaptım, arkadaşlarım bunu yaptı. E, çünkü bütün yaşam haklarımızın elinden alındığını düşündük, elimizden ve böyle bir karar aldık. E, size de böyle bir karar alın demiyoruz ama e, biz bunu yaptık. İçerikte daha sonra düşünün derim. Anlayana diyoruz yani sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Mevzu bu arkadaşlar. Şimdi abone olan, beğeni yapan, like atan, işte yorum yazan e, ve paylaşan arkadaşlar teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.